İkinci sırada eski Türkiye buydu. Düt. Baklava fiyatı 240 lira. Artık boş baklava çıktı. Fırınlarda boş baklava diye bir şey satılıyor. Halil Falyalı muhabbetini buradan sonra konuşuruz. Boş baklava. Yani fıstığın artık fıstık çok pahalı dediler. Cevizli yaptılar. Ceviz çok pahalı dediler. Normal yer fıstıklı yaptılar. Yer fıstıklı da pahalı geldi herhalde. Şimdi boş baklava yapıyorlar. Ya biz tatlımızı yiyemiyoruz ya artık. Boş baklava, hamur yani, şerbetli hamur. Daha dün gösterdim ama bu bir şaka değil. Adam asmış marketin önüne pastanesinin. Boş baklava satılır. Eskiden dış ülkeler bizi böyle severlerdi. Allah'ım ne kadar önemli bir şey ya. Siktiğimin bir fotoğraf karesinden Türkiye'nin 100 yıllık dış işleri çıkarımını yapmak müthiş. Sikeyim bu kitapları. Bunlar boş. Boş bunlar, boş. Ey yavrum ey, neymiş dış işleriymiş, politikaymış, bürokrasiymiş de bilmem neymiş. Boş. Bakın bir tane fotoğraf çektik. Türkiye'nin 100 yıllık dış işlerini önümüze döktük. Tebrikler. Oh, vallahi helal be, işte bu. Biz de bunu hak ediyoruz zaten. Bence de böyle olmalı. Bence de böyle olmalı. Katılıyorum. %100 katılıyorum. Asla ironi yapmıyorum. Şaka falan sanmayın. Çok haklılar. Bence de böyle. Biz böyle zorluk çekelim. Her gün her şeye zam gelsin. Hukukta problemler olsun. Eğitimde problemler olsun. Çok çok övündüğümüz sağlıkta problemler olsun. Doktorlar iş bıraksın falan. Biz de böyle bak fotoğrafa gördün mü? Elini yanağına dokundurmuş <laughs> falan yapalım. Ve böylece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni muasır medeniyetler seviyesine taşıyalım. Vatandaşımız hak ettiğini alsın. Aynen öyle. Bu şekilde devam. Bu şekilde feraha ereceğiz. Bu şekilde kurtuluşa ereceğiz. Woohoo! Yay! Yay! Oley be! Mına koyayım ya. Eski Türkiye buydu. Başörtülü oldukları için evlatlarının yemin törenine giremeyen anneler vardı. O zaman eski Türkiye'deki olan hatalardan ders çıkarıp yeni Türkiye'de yapmayalım. Ne dersiniz? Bütün konular için geçerli bu. Hepsi için. Az önce saydım, yarım saattir sayıyorum. Nasıl fikir? Huhu! Bok gibi bir fikir. Niye yapmayalım ki? Değil mi? Amerika'yı yeni Amerika diye bir kıtanın olduğuna emin değilim ben. Bence yeniden keşfetmeliyiz. Aynı mevzu.
Vay bir dakika ya. Vay ya ulan. Süper abi. Süper. Görüşmek için sıraya girilen Türkiye. Yani bir de keşke gerçek olsa da gam yemesem. Desem ki evet ya desem. Vallahi. Keşke gerçek olsa. Rusya'nın kapısında bizim 35 askerimiz şehit edildikten sonra dakikalarca bekletilmese Cumhurbaşkanımız da. Desem ki vallahi haklısınız, billahi haklısınız. Gam yemesem ya. Yani geçmişte Türkiye Cumhuriyeti'nin gösterdiği dış politikadaki bazı cesaretli adımları keşke atabilsek bugün de. Desem ki vay ulan helal be. Bir de bunları atıyorlar önümüze. 50 yıl önce böyleydi. Sikim 50 yıl öncesini. Bana ne ulan 50 yıl öncesinden? Bana ne kardeşim? 50 yıl öncesine ben ne yapabilirim? Salak 23 yaşındayım ben. Benim yaşımın 2 katı zaman geçmiş üstünden. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? O zaman da kötüydü ama bak şu seçmeseydiniz kardeşim o zaman. Kötüyse seçmeseydiniz. Lan en azından o zaman basın çıkıp bir şeyler yazabiliyormuş. Şimdi karşılaştırılıyor ya geçmişle şimdi, geçmişim önceden şöyleydi, şu an böyle. Önceden basın en azından kötülüğü yazabiliyormuş. Şimdi kötülük oluyor, sosyal medya olmasa kimsenin haberi olmayacak anasını satayım. Lan dün Falyalı öldürüldü de televizyonda bir tane haber geçmedi. Haber bir tane kanal çıkıp da şu belli yerlere yakın olan kanallardan bahsediyorum. Ulan Sedat Peker'in iddialarında adı geçen, bizim bakanlarımızın, başbakanlarımızın çocuklarıyla ismi geçen, Amerika tarafından, Avrupa tarafından, Türkiye tarafından yıllardır kırmızı bültenle aranan ama ne hikmetse hiç yakalanmayan yıllardır adam tarandı. Tarandı. Kıbrıs'ta oluyor bu. Kıbrıs'ta, yavru vatanımızda, Kıbrıs'ta oluyor bu. Ve sürat botuyla kaçtılar. Haberi yok. Aa! Haber yapmıyor adamlar. Açıyorum. İtalya'da enflasyon. Ay amına. Ayağımda çorap yok, yoksa kameraya tekme atarım. Şimdi atsam o ayak mayak yazacak pezevenkler. O yüzden gösteremiyorum. Olsa atardım. Taşak geçiyorlar bir de ya. <laughs> 36,5 değil, 43. <laughs> O da olur. <laughs> Allah Erdoğan'dan razı olsunlar bilmem neler. Eski Türkiye buydu. Bir tepsi baklava için Hannibal Lecter muamelesi gören çocuklar vardı. 14 yaşındaki bir çocuk. 14 yaşında bir çocuk Instagram'da 128 milyar nerede? Apo'ya neden işte böyle davranılıyor, iyi davranılıyor, bla bla diye şeyler yazdığı için içinde Cumhurbaşkanı'nın adı geçmemesine rağmen Cumhurbaşkanı'na hakaretten dava açıldı, biliyor musunuz? 14 yaşında. Adalet Bakanlığı yargılansın diye izin verdi. 14 yaşında çocuk. Ne anlatıyorsunuz? Yaptığı da tweet şey işte Instagram'dan yazmış bunu. Şeyde var, ne kim yazmış yazısını? Yılmaz Özdil yazmış herhalde. Orada bugün denk geldim. Pek takip ettiğim birisi değil de. Orada avukatının adı şusu busu her şeyini yazmış. Eski Türkiye buydu. Yani devam edelim arkadaşlar. Yayınımıza devam ediyoruz inşallah. 4. sırada zamlar geri alınsın. Yo. Evet, zamlar geri alınsın. Nedir bu zamlar geri alınsın? Bazı sanatçılar, işte Murat Boz'dur, efendime söyleyeyim şu Türkçe konuşamayan, neydi ya onun adı? Türkçe konuşamayanın adı neydi ya? Ha, bilmiyorum. Demet Akalın, ha Demet Akalın falan. Onlar işte böyle zamlar geri alınsın diyerekten paylaşımlar yapıyorlar bu sanatçılar. Ondan sonra işte siyasi partiler falan da sanırım anladığım kadarıyla CHP'de işte Canan Kaftancıoğlu falan da gidip orada sokakta açıklamalar yapmış. İstanbul'da 39 ilçede aynı anda zamlar geri alınsın açıklaması yapılmış. Yani zamma tepki göstermek mantıklı da zamlar geri alınsın ne kadar mantıklı bir fikir. Nasıl geri alacağız? Kim geri? Özel sektörde mi geri alacak zamlarını? Neyle geri alacak? Zarar mı edecekler? Kapanacaklar mı? Direkt olarak bir değişim üzerinden mesaj vermek bence daha mantıklı olurdu. Ben böyle düşünüyorum. Yanlış düşünüyor olabilirim. Ama mesela buna böyle bir cevap verilebilir. Bilmiyorum. Bir konuşmalarını dinleyelim. Bu slogan çünkü. Konuşmanın sloganın altı daha doludur belki. Şimdi Canan Kaftancıoğlu bir konuşma yapmış orada sanırım. Bir bakalım ne demiş.
Biraz bakayım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Aa Cem, ne yapıyorsun lan Cem? Beni niye çağırmadınız oğlum?
Sultanbeyli Örgütü
<laughs>
ve bu mikrofon aracılığıyla sesimizin ulaştığı sevgili Sultanbeyli halkı. Öfkeliyim. Bana soruyorlar niye öfkelisin diye.
O kim? Şey, CHP İstanbul Gençlik Kolları Başkanı.
Basın açıklamasına başlamadan önce yaklaşık bir saat önce geldim ve burada Sultanbeyli esnafımızla, çok değil bu yol üzerindeki Sultanbeyli esnafımızla bir selamlaşayım istedim.
Evet.
Bosna Bulvarı'nda ve Bosna Bulvarı'ndaki esnafımızın yüzünden düşen bin parça. Ve bir esnafımız biraz önce masasının üzerindeki faturaları gösterdi bana. Ve dedi ki bu faturalar öyle siz geleceksiniz falan diye değil. Sizin geleceğinizden de haberim yok. Ama biz bu kadar bu elektrik faturalarıyla yatıp
Arkadaşlar bu sloganın temelini öğrenmek istiyorum. Yani öneri nedir? Vallahi merak ediyorum. O yüzden dinleyeceğim.
kalkmaya başladık ki biz artık gece gündüz bu faturaları düşünmek zorunda kalıyoruz. Kiralarımızdan daha fazla bu elektrik faturaları ve biz sanki iş yerimizde iki kişi çalıştırıyormuşuz gibi ekstradan ödeme yapıyoruz. Ve buranın en eski esnafından biriyim diyen bir esnaf arkadaşımız ise artık dolapları kapattım, dükkanı da böyle giderse kapatmam yakındır diyor. Değerli arkadaşlar, siyaset niye yapılır? Siyaset vatandaşa hizmet için yapılır.
Evet.
Siyaset vatandaşın sorunlarını çözmek için yapılır.
Evet.
Ne yazık ki bugün ülkemizde adına saray sosyetesi dediğimiz birileri vatandaşı unutmuş, vatandaşın derdini unutmuş, kendisi aydınlıkta zevk-i sefa içindeyken vatandaşlar ne yazık ki yokluğa, yoksulluğa ve bu zamlara mahkum edilmiş durumda. Ve biz bugün 81 ilde ve İstanbul'un 39 ilçesinde yapılan elektrik zamlarına dair eş zamanlı bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Ama bu basın açıklamasıyla da bitmeyecek. Biz İstanbul'da zamlar geri alınsın diyerek her gün 7/24 çalışarak zamlar geri alınıncaya kadar başta elektrik zammı olmak üzere vatandaşımızla buluşmaya devam edeceğiz ve zamların geri alınması da yetmez. Vatandaşı karanlıkta bırakan, vatandaşı soğukta donduran bu zihniyet gidinceye kadar sandıkta onlara asıl
Okey. Klasik bir konuşmalar.
Şanışer Murat Boz'a demiş. Murat Boz diyor ki hayat pahalılığı üstüne elektriğe ve doğalgaza gelen bu akıl almaz yükseklikteki zamlar nefes aldırmaz oldu insanlara diyor. Şanışer de diyor ki Murat mesajını aldım, güçlü bir Türkiye için ben de zamlar geri alınsın diyorum. <clears throat> Şarkıcı Mustafa Sandal'dan fatura tepkisi. Bir an evvel düzenleme falan da değil, direkt zamlar geri alınmalı demiş. CHP'li vekil Ali Mahir Başaran'dı değil mi sanırım? Başarır pardon. 8-9 tane ampulü söndürmenize gerek yok. Tek ampulü <laughs> söndürün, Türkiye ışıl ışıl olsun demiş. Kocaeli'de esnaf faturaları yakarak zamları protesto etti. Birileri gayet güzel ejder meyvesi yerken birileri 50 bin dolarlık çantalarla gezerken ben burada soğukta oturmaya karşıyım demiş.
Birileri gayet güzel ejder meyveleri yerken birileri
Bak çok sinirleniyorum. Hala bunun normal olduğunu söyleyen insanların olması beni sinirlendiriyor. Bakın bu farklı bir fikir değil amına koyayım. Yani bir adam işte liberal olur, sağcı olur, solcu olur, liberteryen olur, işte ne bileyim olur da olur, anladın mı? Kemalistim der, şuyum der, buyum der. Ama hepimize ortak gelen, <laughs> şimdi bunları da konuşur tartışırlar. Ama hepimize ortak gelen zamlar nasıl 3 tane yani ağzında diş kalmamış adam bunları yaşayıp nasıl beni hiç etkilemiyor, çok da iyi oldu zamlar falan diyebilir. Bu benim aklımı almıyor ya. Ya ben anarşistim. Ne olursanız olun arkadaşlar. Hiç sikimde değil şu an. Nasıl ya? Korkutucu lan. Analist misin?
ellerinde 50 bin dolarlık çantalarla dolaşırken ben burada soğuktan oturmaya karşıyım arkadaşım.
O da olur.
Gerekirse Ankara'ya da yürürüm bunun için. Artık yeter. Yok ben sesimizi çıkartamıyoruz. Yok FETÖ'cü ilan ediyorlar, terörist ilan ediyorlar. Hepimizi pıstırdılar burada. Ama ben pısmıyorum. Sesim duyulana kadar da bunu haykıracağım. İsterse terörist ilan etsinler, isterse vatan düşmanı. Ben ülkem için, ben bu ülkede yaşıyorum ve her insan gibi de insanca yaşamayı hak ediyorum ben.
Berlin günaydın.
Birileri
Zamlar geri alınsın. Bila bila. İnsanlar yokluktan yakınıyorlar. 2017'de 6 liralık patlıcanla evet yazabilen bir yandaş bugün 60 liralık patlıcanla evet yazabiliyor.
Queen son tweet davayı kazanmış. Ne davası? Ha şey mi? Ona zaten şey vermişlerdir. Kovuşturmaya yer yok demiş. Lan dünyanın en saçma soruşturması ve şikayetiydi. Şüphelinin alınan savunmasında paylaşmış olduğu video içeriğinde herhangi bir hakaret içeren söylemin bulunmadığı, üzerine atılı suçları kabul etmediğini beyan ettiği, tüm dosya kapsamından şüphelinin Twitch isimli platform üzerinden paylaştığı videoda yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söyledim türkümüz, çağlardan çağlara ha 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 şeklinde. <laughs> Ya Rabbi! Ya Rabbel Alemin, medet ya sahibel meydan ya bu arkadaşlar. Ya bu kızı buraya kadar yordukları yazık değil mi? Lan bunu yazılan kağıda yazık. Vallahi yazık, kağıt sıkıntısı çekeceğiz bak bunlar. <laughs> Şeklinde sarf ettiği sözlerinin soruşturma ve kovuşturmayı gerektirir herhangi bir suç unsuru içermediğinin anlaşılmakla şüpheli hakkında atılı suçun yasal unsurları itibariyle oluşmaması nedeniyle kamu adına kovuşturmaya yer olmadığına karar verilmiştir. Pelin çok geçmiş olsun. Yani Allah ya ne olur şunu tut peşinden ya. Ya gerçekten ne olur seni şikayet edeni şikayet et. Böyle bir hakkın var. Yani artık bunlar aa benim canım sıkıldı seni şikayet ediyorum yapamasınlar ya. AK Parti MKYK üyesi Emre Cemil Ayvalı. Geçen ay 171 TL elektrik faturası gelmişti. Bu ay 242 lira geldi. Geçen ay 300 gelmişti. Bu ay 200 lira geldi gibi paylaşımlar gerçekçi değil. Bey, Cemil Bey, Emre Cemil Bey. İsterseniz, arzu ederseniz biz faturalarının önceki aydan çok yüksek geldiğini belirten vatandaşlar olarak faturaları size gönderelim. Aradaki farkı siz ödeyin. Artık bireysel mi ödersiniz, parti olarak mı ödersiniz bilmiyorum. Ama bak biz 80 milyon vatandaşız ve nüfusun çok ciddi bir kısmı faturalarının neredeyse katlandığını söylüyorlar. Gönderelim faturaları, geçen ayla bu ayın arasındaki farkları siz ödeyin. Nasıl fikir? Eğer o kadar azsa, çok değilse, hı? Az önce parmağımı çıkarttım <laughs> sanırım ayrıca. Onun da tazminatını ayrıca istiyorum. İşte bak, öfkeyle kalkan zararla oturur. Yine bir hayat dersi. <laughs> Geçmiş olsun. Sakinim.
Bu ne ya, korku filmi.
Elektriğim kesildi. Şu an elektriksizim evde. O yüzden de şu an çok zor durumdayım.
Altair.
270 lira geldi. 10 günlük çocuğum var. Elektrik yok, kömür yok, odun yok. Ne yapacağımızı bilmiyorum şu an. Para da yok. Şu an zor durumdayım, çok zor durumdayım.
Bir saniye. Bila bila bila.